Ben Elif Eda. Ben aslında yönetmen ve senaristim. Narratif, daha anlatı içerikli şeylerle uğraşıyorum. Belki daha klasik kurgu teknikleriyle klasik eserler ortaya çıkartıyorum. Sergi fikri ilk geldiğinde elbette yeni bir şeyler meydana getirecek olmanın heyecanı muhakkak vardı ama konu itibariyle açıkçası heyecandan çok bir kaygılanmaya sebebiyet verdi. Çünkü yirmi sekiz Şubat süreci üzerinden yıllar geçmiş olan bir süreç ama hala benimle olan bir süreç ve hala birçok arkadaşımla olduğunu bildiğim bir süreç. Burada yönetmenlik ve senaristlik vasfımı bir kenara koyarak aslında bir video artist, bir video sanatçısı olarak mevzuya dahil olmam gerekti. Bu da hani benim için hani biraz meydan okuyucu bir şey, biraz zorlayıcı bir süreç benim açımdan ve bu yüzden de aslında çok memnun olduğum bir süreç. Çünkü biz ancak böyle gelişip öğrenebiliyoruz. Temel olarak aslında şunu mesela aldım. Yani yirmi sekiz Şubat sürecinde başörtülü bir kadının en çok anıldığı şey ne? Baş açmak, baş kapatmak. Halbuki bir saatini bile ele alsan herhangi bir insanın bir sürü eylemi içersediğini hayatını görebilirsin. Bir insan insan olmaktan çıkıp sadece başörtüsü, yani sadece bir şeye nasıl indirgenebilir? Bunu video art'a nasıl aktarabiliriz diye düşünüp bir performans ürettik. Bir baş açma performansı var burada. Ve bu baş açmanın bakışla karşılaşması, diğerlerinin toplumsal bakışla karşılaşması, o bakışın inşası ve o bakışın e, geri dönüp bakan kişiyle yüzleşmesi de var.